Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, çok kıymetli okul müdürüm, müdür yardımcılarımız, saygıdeğer öğretmenlerim, Okul Aile Birliğimizin çok değerli temsilcileri, velileri, Çengelköy İlköğretim Okulumuzun güzide velileri, ayrıcalıklı insanlar, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum, gününüzü tebrik ediyorum. Sizlerle ne kadar gurur duysak azdır diyorum. Sizlerle ne kadar övünsek azdır diyorum. Bunu bir söz olarak kullanmıyorum, yürekten ifade ediyorum. Çünkü analık gibi çok kutsal bir şeyi, sorumluluğu taşıyan, bizlere biz olduğumuzu hatırlatan ve nadide olan insanlardan dünyadaki en değerlisi olan siz değerli hanımefendilersiniz. Bizler Çengelköy İlköğretim Okulu olarak çok kıymetli belediye başkanımız her defasında bize katkılarını artırarak devam ettiriyor. Biz kendisiyle tanıştığımız günden bugüne kadar gerek biraz önce ifade ettiği gibi hem iş adamı sıfatıyla hem de daha sonra belediye başkanı sıfatıyla okulumuza, eğitime her defasında büyük katkılar sağladı. Sizlerin huzurunda kendisine minnet duygularımı bir kez daha ifade ediyorum. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz de yoğun bir tempoda çalışıyor. Üsküdar'a geldiğinden beri okulumuzu sık sık ziyaret ediyor, programlarımıza katılıyor. Bizlerle birlikte proje anlamında da bize her türlü desteği ve katkıyı sağlıyor. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz İlyas Bey'e de huzurlarınızda özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çok fazla söze gerek yok. Aramızda yeni katılan ve iki haftadır bizlerle birlikte olan kıymetli okul müdürümüz Ali Bey'e de huzurlarınızda ailemize hoş geldiniz diyorum. Görevinde başarılar diliyorum. Müdür yardımcılarımızla birlikte inşallah daha güzel hizmetleri birlikte yürütecektir. Sizlerin bu güzel ve anlamlı gününü tekrar tebrik ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Saygılar sunuyorum.